Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Forpack discair inhalasyon için toz nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Forpack on ikiye dört yüz mikrogram altmış dozluk inhalasyon için toz içeren blister ambalajlarda inhalasyon cihazı içerisinde bulunur. Forpack inhalasyon cihazı ile kullanılmaktadır ve on iki mikrogram formoterol fumarat dihidrat ve dört yüz mikrogram budesonid içermektedir. Formoterol fumarat dihidrat uzun etkili beta antagonistler veya bronkodilatörler olarak adlandırılan ilaçlar grubuna dahildir. Solunum yollarınızdaki kasların gevşemesini sağlamak suretiyle etki gösterir. Bu sizin daha kolay nefes almanızı sağlar. Budesonid, kortikosteroid olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Akciğerlerinizdeki şişme ve iltihaplanmayı azaltarak ve önleyerek etki gösterir. Doktorunuz size bu ilacı astım veya kronik tıkayıcı akciğer hastalığınızın tedavisi için reçete etmiştir. Astım tedavisinde Forpack astım belirtilerinin düzeltilmesi ve kontrol altına alınması amacıyla kullanılır. Astım hastalığının basamaklı tedavisinde üçüncü basamaktan itibaren verilir. Doktorunuz astım için size iki astım inhalatörü reçete edecektir. Forpack ve ayrıca bir rahatlatıcı inhalatör. Forpack'i her gün kullanınız. Bu sayede astım belirtilerinin ortaya çıkmasını engellenir. Rahatlatıcı inhalatörü ise astım belirtileri ortaya çıktığında tekrar nefes almayı kolaylaştırmak için kullanınız. Forpack'i rahatlatıcı inhalatörler olarak kullanmayınız. Kronik tıkayıcı akciğer hastalığında ise orta ve ağır KOAH olgularında belirtileri ve atak sıklığını azaltır. KOAH genellikle sigara içmenin yol açtığı solunum yollarının akciğerlerdeki uzun süreli bir hastalığıdır. Forpack'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Forpack'i şu durumlarda kullanmayınız. Budesonid, formoterol ve içerindeki diğer maddelere karşı alerjiniz varsa, Forpack'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Diyabetiniz varsa, akciğerlerinizdeki iltihaplanma varsa, yüksek tansiyonunuz varsa veya bugüne kadar kalp sağlığınızla ilgili problem yaşadıysanız, tiroid veya böbrek üstü bezlerinizle ilgili problemleriniz varsa, kan potasyum düzeyiniz düşükse, ağır karaciğer rahatsızlığınız varsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Forpack discair inhalasyonun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Forpack'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi kalp çarpıntısı hissetmeniz, ağzınızda pamukçuk, hafif boğaz ağrısı, öksürük veya ses boğuklaşması, baş ağrısı. Yaygın olmayan yan etkisi yorgun, sinirli veya heyecanlı hissetmek, uyku bozuklukları, sersemlik hissi, bulantı, hızlı kalp atışı, ciltte morarmalar, kas krampları. Seyrek yan etkisi deri döküntüsü, kaşıntı, bronkospazm, kan potasyum seviyesinde düşme, düzensiz kalp atışı. Çok seyrek yan etkisi depresyon, özellikle çocuklarda davranış bozuklukları, göğüste ağrı veya daralma, kan şekeri seviyesinde artış, ağızda hoş olmayan tat hissedilmesi gibi tat alma bozukluğu, kan basıncında değişmeler, kalbinizde normal olmayan elektriksel sinyal üretimi, kemik mineral yoğunluğunda değişiklikler, katarak, glokom. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Forpack discair inhalasyon nasıl kullanılır? Doktorunuzun talimatlarını dikkatlice uygulayınız. Önerilen dozu aşmayınız. Doktorunuz değişik tedavileri nasıl ve ne zaman alacağınız konusunda sizi bilgilendirecektir. Astım tedavisi için yetişkinlerde günde iki kere bir inhalasyon kullanılması önerilir. Daha ciddi durumlarda doz günde iki kere iki inhalasyona çıkarılabilir. Yetişkinler için önerilen günlük en yüksek doz dört inhalasyondur. Eğer düzenli olarak kullandığınız doz günde iki kere bir inhalasyonsa buna ilave olarak sadece gerekliyse olan belirtilerinizi hafifletmek için gün içerisinde bir ya da iki ekstra inhalasyon kullanabilirsiniz. Fakat haftada iki kereden fazla bu ekstra inhalasyonları kullanma ihtiyacı duyuyorsanız doktorunuza bunu en kısa sürede söylemelisiniz. Çünkü bu durumunuzun kötüleştiği anlamına gelebilir. Ani astım belirtilerinizi tedavi etmek için her zaman yanınızda kısa etkili bir beta iki antagonisti taşıyınız. Astım tedavisi için altı yaş ve üzerindeki çocuklarda önerilen doz günde iki kere bir inhalasyondur. Çocuklar için günlük olarak önerilen en yüksek doz iki inhalasyondur. Çocukları ilacın kullanımı sırasında gözlenmelidir. Kronik tıkayıcı akciğer hastalığında normal idame dozu yetişkinler için günde iki kere bir inhalasyondur. Gerektiğinde doktor dozu günde iki kere iki inhalasyona çıkarabilir. on sekiz yaşın altındaki çocuklarda kronik tıkayıcı akciğer hastalığında kullanımı uygun değildir. Uygulama yolu ve metodu ise Forpack'i ağız yoluyla inhalasyon şeklinde kullanınız. İnhalasyon cihazı yoluyla nefes aldığınızda ilaç akciğerlerinize ulaşır. Bu nedenle cihazın ağız parçası aracılığıyla derin ve güçlü nefes almanız önemlidir. İnhalasyon cihazınızın kullanımı doktor veya bir başka sağlık personeli tarafından size gösterilecektir. Forpack'i doktorunuzun talimatlarına göre düzenli olarak kullanmanız önemlidir. Eğer ne kadar süre Forpack'i kullanacağınız hakkında sorularınız varsa doktorunuz ya da eczacınıza danışınız. İlacınızı kullandıktan sonra ağzınızı su ile iyice çalkalayınız ve çalkaladıktan sonra ağzınızdaki suyu tükürünüz. Bunu yapmak ağzınızda mantar enfeksiyonu gelişmesinin riskini azaltır. Eğer Forpack'i bir çocuk için verilmişse uygulama Forpack'i kullanmayı anlayabilen bir yetişkin gözetiminde yapılmalıdır. Tam fayda sağlamak için Forpack'i düzenli kullanılması gereklidir. Kendinizi daha iyi hissetseniz bile tedavinizi kesmeyiniz. Doktorunuz söylemeden ilacınızın dozunu değiştirmeyiniz. İnhalasyon cihazı kullanım talimatı ise karton kutuda piyasaya sunulan inhalasyon cihazı güvenlik amaçlı koruyucu ambalaj içerisinde yer almaktadır. İnhalasyon cihazınızı kullanmadan önce ambalajından çıkarınız. İnhalasyon cihazı ambalajından çıkarıldığında kapalı durumda olacaktır. Kullanılmamış bir inhalasyon cihazı içinde ayrı ayrı korunmuş olarak toz halinde altmış dozluk ilaç bulunur. Doz göstergesi inhalasyon cihazı içinde kaç doz ilaç kaldığını gösterir. Her doz tam olarak ölçülmüş olup hijyenik şartlara uygun olarak korunmaktadır. Bakıma veya yeniden doldurulmaya gerek yoktur. İnhalasyon cihazı kullanmak kolaydır. İlacı alacağınız zaman yapacaklarınız şu üç basamakta gösterilmiştir. Açma, içine çekme, kapatma.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı forpack altı yaş ve üzerindeki çocuklar için uygundur. Çocuklar ancak inhaleri doğru olarak kullanabiliyorsa forpack kullanmalıdırlar. İnhaleri bir yetişkin yardımıyla kullanmalıdırlar. Eğer çocuğunuz solunum yoluyla kullanılan bir steroidi yüksek dozlarda uzun bir süredir kullanıyorsa doktorunuz düzenli kontrol kapsamında çocuğunuzun boyunu takip edecektir. Yaşlılarda kullanımı yetişkinlerde olduğu gibidir. Forpack'in saklanması. Forpack'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında ve kuru yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.